Hiç dikkat ettiniz mi? Konvansiyonel dünyada yapmış olduğumuz bütün işlemlerin geçerli olabilmesi için, yani 1, 2 ve 3 bacaklı tüm işlemlerin hepsinde bir sözleşme gerekiyor. Bu sözleşme en temelinde erkek-kadın ilişkilerinde bir evlilik cüzdanıyla perçinlenirken bir ev sahibi kiracı arasında kira sözleşmesiyle farklılaşabiliyor. Özellikle kurumlarla, kurumların müşterileri aracılığıyla yapmış oldukları tüm işlemlerin hepsinde de sözleşmeler hayatımızda mevcut. Yani kamu, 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 kurum, kurum, bireysel, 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 ister yerel, ister global tüm dünya üzerinde sözleşmeler bizim elimiz kolumuz. Peki bu merkeziyetsizliği çok konuşuyoruz. Bu blok zincir yapısının üzerinde çok duruyoruz. O andan itibaren de biz bütün bu merkeziyetsizliği kendi başına otonom çalışabilecek sözleşmeler bazında da düzenlersek eğer, o anda bizim hayatımız değişebilir mi? Bu açıdan baktığımızda akıllı sözleşmeler hep örnek verilmiş olduğu gibi içecek makinesiyle başlayan ancak dijitalize edebildiğimiz tüm süreçlerin hepsini kapsayabilecek if this then that, yani benim Türkçe'ye çevirmemle madem öyle yap böyle kavramında aklınıza gelebilecek her türlü kurguyu sözleşme yapısıyla otonom hale getirmeye başlıyor. Siz de makinalara işlerinizi devredip makina çalışır, el övünür demek ister misiniz? Bütün bu kurguların içerisinde herkes bunu yapıyorken siz niye geride kalasınız ki? Nasıl yapıldığına ya da sizin ekibinizin ya da bireysel olarak kendinizin bunu ne kadar kolay yapabileceğini fark ettiğiniz anda dünyanız değişecek. Bu farkındalıkla birlikte de bizim bütün kurgularımız artık bireyselleşmeye başlayacak. Bireysellik demek de günümüzde geleceğe dair her türlü şeyin altyapısı olarak değerlendirilmeye başlarsa siz de akıllı sözleşmelere ihtiyaç duyacaksınız. Akıllı sözleşmeler mi? Gelin hep beraber bakalım.